Çocuklar, Saadet Hanım'la konuşmak istiyorum. Onu buraya getir.
Tamam baba. Sen nasıl istersen.
Ciddi misin baba?
Ciddiyim elbet. Neden olmayayım?
Yani iki günden beri annemin ağzının adını almayınca ben de zannetmiştim ki...
Yakup, git anneni buraya getir.
Tamam baba.
Yakup, sakın kimseye bir şey söyleme. Özellikle Kıymet Hanım hiçbir şey anlamasın.
Hiç merak etme baba. Kimseye söylemem. Bu daha ne kadar böyle sürecek Kahraman? Ne zaman konuşacaksın benimle?
İstersen babamı daha fazla üzmeyelim abi.
Peki kardeşim.
Baba, tahmin ettiğim şeyi mi yapacaksın?
Nereye Yakup?
Babam bir şey istedi, onu alıp geleceğim.
Ne istedi acaba?
Allah Allah.
Aslında ilaç saati geliyor babamın. Kızlara yemek listesini söyleyeyim de hazırlasınlar.
Aman kızım dikkat et de bir şeylerini eksik etmesinler.
Babam seni affetmiş olabilir anne ama ben seni affetmedim. Bu yüzden hiçbir şey olmamış gibi davranma.
Kızım aile arasında böyle küslük mü olur?
Olur. Abimle Elif'e yaptıkların affedilir şeyler değil. Bir de Defne'ye arka çıkmışsın. Kerem senin yüzünden öldü anne. Bunu unuttum sanma. Hiç kusura bakma ama ben seni affedemem.
Ne bakıyorsun öyle?
Nasıl böyle pişkin olabiliyorsun ona bakıyorum Kıymet Hanım. Hiçbir şey olmamış gibi hala bu kadar rahat olabiliyorsun ya, bravo vallahi.
Bana bak, lafını bil de konuş. Ne oldu? Evdeki hesap çarşıya uymadı değil mi Şükran Hanım? Ziya Bey beni kapı dışarı edecek sandınız karı koca. Ama bana kalırsa size yol göründü.
Kimse bizi bu evden atamaz. Atsa da gidecek kapımız var çok şükür.
Gidin, gidin. Ziya Bey maksudu öğrendikten sonra evlatlıktan da reddeder Yakup'u. Hepten kurtuluruz sizden.
Her şey insanlar için kahraman. Hatalar, sevaplar, günahlar. Ben de bir hata yaptım. Bunun diyetini ödemek boynumun borcu. Bana çok ağır gelecek.
Madem sen böyle uygun görmüşsün baba. Madem böyle olmasını istiyorsun. Ben de senin arkanda olurum.
Sağ ol, var ol oğlum.
Ben Serhan'ı arayayım. Bir avukat yollasın buraya.
Rabbim insanları böyle sınar. Ama çok şükür hatamı görüp dönmemi de nasip etti bana. Kaderlerimiz benziyor kahraman. Ama bak sen evvelden gördün. Yüreğini dinledin. Adaletli davrandın. Şüphem yok gerçi ama bundan sonra da yolundan şaşma oğlum. Sakın yılma. Her zor engel ardındaki mutluluğu besler. Hak yerini bulacak. Herkes el ele, sırt sırta verip çok güzel günler yaşayacağız. Sakın bunu unutma.
İnşallah baba. İnşallah. Ben ablamı çağırayım. Yanına gelsin baba. Ben de eve geçeyim.
Kahraman, anneni, Yakup'u affetmediğini biliyorum.
Görüşürüz baba.
Peki oğlum, peki.
Oğlum ne konuştunuz babanla?
Ablam burada mı?
Kahraman.
Gidiyor musun?
Evet abla. Babam çalışma odasında. Yanına çıkarsan sevinirim, yalnız kalmasın.
Tamam, merak etme.
Sağ ol.
Kahraman, her şey düzelecek. Ben hep sizin yanınızdayım.
Biliyorum abla.
Şu mahkeme bugün mü?
Evet.
Gidecek misin?
Emin değilim.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Fizik tedavi başlayıncaya kadar biraz daha katlanacaksın bu sandalyeye babacığım.
Bu halime de şükürler olsun kızım. O da olur inşallah.
İnşallah. Kızlar yemeğini hazırlıyorlar. Bir güzel ye, sonra ilaçlarını alırsın.
Sağ ol kızım.
Müsaade var mı?
Ben bir mutfağa bakayım, yemeğin hazır mı?
Nasılsın Ziya Bey? Bir sıkıntın var mı?
Gayet iyiyim çok şükür.
Maşallah. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Ziya Bey, avukat geldi. Çalışma odanıza çıkardık.
Sağ ol kızım.
Müsaadenizle.
Dur bekle biraz.
Avukatı niye çağırdın Ziya Bey?
Öyle icap etti. Gülsüm, beni çalışma odasına götür.
Peki.